Bebek sesi mi geliyor? Ben mi yanlış duyuyorum? Evet bebek sesi geliyor. Nereden geliyor bu bebek sesi? Aa, burada kim var? Kadip'in altına girmiş. sen oraya nasıl girdin? Gel bakalım. Ay bu büyük nereden çıktı ya? Tamam ağlama ağlama. <gülüyor> ya. <gülüyor> <gülüyor> Neden ağlıyorsun? <laughs> ne istiyorsun sen? Ne <laughs> <Meme>. mi? <laughs> ne istiyorsun? <laughs> Emzik mi istiyorsun? <laughs> Aa ben emziği nereden alacağım ya? <laughs> bakın sen burada beni bekle. Ya burada bir ses daha geliyor. Bebek sesi geliyor bu yine buradan. Buradan da bebek sesi geliyor. Nereden geliyor acaba bu bebek sesi? Burada bir şey yok. Battaniyenin altından mı geliyor? Aa, burada da bir bebek var. Bu bebekler nereden çıktı ya? Nereden çıktı bu bebekler? Ağlamayın tamam tamam. Ne istiyorsun sen bakalım tatlı bebek? emzik mi istiyorsun? Aa bu da emzik istiyor. Ben bunlara nereden alacağım ya? Emzik yok ki evde. Tamam geliyorum. Bekle beni burada tamam mı? Ay düştü. Kıyamam ben sana. Bir şey oldu mu? Nereye gidiyorsun? Diğer bebeğin yanına gidiyor. Tamam ağlamayın ya ağlamayın. Tamam tatlı bebekler. Tamam ben size emzik bulacağım. Tamam tamam. Ay iyice delirdiler bunlar ya. süt ister misiniz peki? Süt. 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 İstemiyor musun? Allah Allah durmuyor bu çocuklar. Ben ne yapacağım ya? Tamam ben markete gidiyorum. Size süt de emzik alacağım. Tamam mı? Siz beni burada bekleyin. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi ben gidiyorum. Ay bunlar hemen süt ve emzik almam lazım. Geldim sonunda. Çocuklar uyudu mu acaba? Bebekler uyudu mu? Sesleri çıkmıyor. Bakalım uyumuşlar mı? Aa bunlar uyumuş. Ay parnaklarını emiyorlar bunlar. Uyandın mı? Bu uyuyor. Yer uyandı. Tatlı bebek. Sen uyandın mı? Ne oldu? <laughs> bak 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 <laughs> size ne oldu? Ay nasıl da sevindiler ya bunlar. Al bakalım yeşil olan senin. Bunu al şunu al şunu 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 şunu. <laughs> sen de şunu al senin de var al al. Aa, al zaman sen bunu em. Aa, bunlar kavga ediyor ya. <laughs> Aa, yapma tamam. Aa, senin de var emzik. Gördün mü bak ağzında. Onu neden istiyorsun? <laughs> küçük bebek. Küçük bebek. Bak onunki pembe. Seninki de kırmızı. Gördün mü? <laughs> çok güzel. Hadi emin bakalım. Oldu mu gönlünüz? Siz burada güzelce uyuyun. Tamam mı? Ay çok sevdiler bunlar emzik şekeri ya. Ne kadar tatlış bebeklermiş bunlar. Hmm. Ay ne oldu? Hadi uyuyun bakalım. Hmm.